Ben artık modern futbol istiyorum. Abdullah Hoca'da da modern futbol istediğim gibi. Abdullah Hoca modern futbolu getirdi, şampiyonluk geldi. Birçok hoca, bakın Selçuk Hoca, Burak Hoca, Emre Belözoğlu, Çağdaş Atan, bunları niye seçiyor? Kulüpler niye getiriyor? Modern futbol. Eski dönem futbolu bitti. Unutun onu ve bu yeni oyunu öğrenmeye çalışın. Geriden çıkarken rakip sana baskı yapıyor. Geriden nasıl çıktın? Rahat çıktın mı? Getirdin ikinci bölgeye, üçüncü bölgeye. Hücumda setleri kullandın mı? Rakibi nasıl açtın? Alan açtın mı? Yardımcı koşular yaptın mı? Ne yaptın? Sistematik mi çalışıyorsun yoksa doğaçlama mı? Yapın orada bir şeyler falan mı diyorsun? Ortalarla şişiriyor musun? Ne yapıyorsun? Bunların her biri artık bir matematik. Bu matematiği oynayan, bu matematiğe kafa yoran, bu matematiği antrenmanda çalışan hocaları istiyorum. Gelecek bu çünkü. Trabzonspor şampiyonluğu böyle elde etti. 10 sene önce Süper Ligimizde bu kadar modern futbol oynatan hoca yoktu. Fırsat vardı, şans vardı. Biraz da futbolcu kaliten yardım etti mi şampiyon olurdun. Beşiktaş'ta oldu Şenol Hoca. Artık o dönemler geride kaldı. Geride kaldığını da bu dönem gösterdi. Fatih Hoca hem bizim istediğimiz oyunu oynatacak hem de modern futbol oynatacak. Doğru, hızlı, maçın sonuna kadar koşabilen bir takım oluşturmak için tabii biraz da oyuncu profilleri buna uyum sağlaması lazım. O transfer dönemini geçireceğiz şimdi. Daha yaşlılar değil, içerisinde biraz daha mesela Nwakaeme belli bir süre yararlan. Edin Visca profesyonel, şampiyon kadromuzdan futbolcu, tecrübe, yararlan. Belli maçlarda yararlan. Birer sene daha bunlardan faydalan. Ama genel hatlarıyla daha enerjik, ileride baskıyı iyi yapabilen, baskıdan top kapıp pozisyon üretebilen modern bir takım. Böyle olmamız lazım. Ve o modern futbol oynayan takım bir sene, 2 sene, 3 sene eksiklerini gidererek aynı oyun ezberine oturduktan sonra takır takır maç kazanacağız. Şampiyon olacağız. Belki Avrupa'da başarıya gideceğiz. Ama bu süreçle alakalı bir şey. Yani 4 ay, 6 ay, 3 ay sürekli hoca değiştirirsek o onu istemedi, bu bunu istemedi. Vallahi yerimizden kalkamayız. Mesele bu.